Keçiden teleme çalmak. Böyle imkansızı denemeye veya yapmaya çalışanlar hakkında işte veya uygunsuz, dayanaksız, saçma sapan saldırılar karşısında söylenen bu deyimin kökeni Türkmen aşiretlerinin hayvancılık geleneğine dayanır. Biliyorsunuz ki teke keçinin erkeğine verilen addır ve sütü sağlamaz. Ama keçi sütünden de pek çok gıda maddesi üretilir. Bunlardan bir tanesi de telemedir. Teleme böyle muhallebi kıvamında, işte yumuşak, tuzsuz, yoğurda benzeyen bir yiyecek. Besleyici özelliği ve lezzeti de damak zevkine hitap ediyor. Teleme yaz mevsiminde keçiden sağlanan süt henüz sıcak iken incir ağacının gövdesinden alınan beyaz süt ile çalınıyor. Yani mayalanıyor yani. Ağaçtan ince bir dal kırılarak alınan bu süt işte bilhassa incir yapraklarını kopardığımızda akan süt gibidir yani. İşte bir tencere keçi sütü, birkaç damla incir sütü akıtıldıktan sonra yaprağın sapıyla da karıştırılıp 20 dakika kadar dinlenmeye bırakılıyor ve mayalanan keçi sütü teleme haline geliyor. Deyim tekeden süt sağlamaması esasına uydurulmuş olup yüksekten atanlar hakkında kullanılabilir. Böyle çok saçma şeyler anlatan birisi için de işte tekeden teleme çalıyor denir.